Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 48. bölüm kamera arkası Kazım Ağa'nı yalıdan atıyorlar arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Kamera arkası sıcak bir video geldi arkadaşlar. Sıcak sıcağına görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Abdin'i görüyorsunuz, dizimizin Suna karakteri ve Kaya Kazım Ağa, işte korumaları arkadaşlar. Kazım Ağa'yı yalıdan atıyorlar arkadaşlar. Sahne çekiliyor, kamera arkası. Sıcak görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birkaç saate yeni görüntülerle tekrar karşınızda olacağım.